Uzun, soğuk ve yağışlı geçen kış mevsiminin ardından geç gelen bahara kavuştuk. Sıcak hava Nisan ayı itibariyle yüzünü gösterecek. Bahar ve yaz aylarında Türkiye genelinde hava sıcaklıklarının mevsim normalleri üzerinde seyretmesi bekleniyor.
Bundan önceki senelerde bu aylarda falan güzel olurdu havalar. Mart bayağı kapıdan baktırdı.
Çok özledik. Ama kışı da güzel, yazı da güzel.
Öyle yani ben kışı da seviyorum. Sadece çok soğuk olduğu zamanlarda yazı biraz özlüyorum ama bütün mevsimleri seven bir insanım zaten.
Kış çok iyi geçti. Allah'ın bereketini verdi. Verir de baharın inşallah meyvelerimiz güzel olur.
Yani ben normalde yaz sevmem ama yani kışı daha çok severim. Ama bu sefer gerçekten biraz hasret kaldım.
Kış bereketiyle geldi ancak sıcak havalarda oldukça özledik. Uzmanlar şimdi de erken yaz uyarısı yaptı. Sadece birkaç gün içerisinde bot ve kabanlarla vedalaşabiliriz.
Evet, artık herkes trençlere geçmeye başladı.
Yazı da özledik canım, inşallah gelir yazda.
Umarım havalar ısınır.
İnşallah, inşallah özlendi ama gerçekten özlendi.
Meteorolojik tahminlere göre Nisan'da bastıracak sıcaklar yaz boyunca devam edecek. Yağışların azalması ve yaz kuraklığının etkili olması da sürecin devamı olabilir. Konya Meteoroloji Bölge Müdürlüğü 5 günlük hava tahminini de resmi internet sitesinden yayımladı. Hava sıcaklığı mevsim normallerinin 6 ila 12 derece üstüne çıkacak. Bu hafta termometreler 24 dereceye kadar yükselecek. Kar sularının hızlı erimesi sonrası oluşabilecek heyelan, sel ve su baskınları için uyarı yapıldı.